Biz köye göçtük. Bir yıl sonra beni şeyden, Akhisar mıydı? Aksaray. Aksaray'dan bir arkadaşım aradı. Ya dedi Gökçer, devlet dedi hibe olarak, yani beş kuruş para almadan altı tane düve veriyor. Git yazıl dedi. Gittik yazıldık, bize de çıktı. altı tane düve. O altı düveyle bir başladıysak çok komikti ama ya. Hayatında ineğe dokunmamış adamın süt sağdığını düşün. Çok komikti. Zaten korkarak sağdım ilk sağımları. Bir de böyle iki yüz elli milim süt sağıp eve sevinerek geliyordum. Meğerse hayvan buzağısını yanında görmeyince sütünü indirmiyormuş. Yani normalde on litre on beş litre sütü varsa hayvanın iki yüz elli milim sağıyordum böyle. Yarım litre bile sağmadan sütü bitiyordu hayvanın. Ben de diyordum yani sütü bitiyor bunun. Demek ki bunun sütü bu kadar. Tabi bilmiyorsun ki, hiçbir şey bilmiyorsun. Bir gösteren, öğreten de yok. Deneyimleyerek, işte videolar izleyerek, değerli hocalarımız var, Tahir Yavuz Hoca gibi. Tam bir yıl boyunca teorik bilgileri ondan edindim. Bu hayvanlar ne yer, ne içer, doğumları nasıldır, doğum öncesi, doğum sonrası, buzağları nasıl hayatta tutabiliriz, buzağların gelişimi, hastalıkları, iğneleri, vitaminleri, aşıları, şunları bunları. Buradan selam olsun Tahir Yavuz Hoca'ya da. Türkiye'nin çok büyük değerlerinden bir tanesidir. Tabii teorik bilgiler de pratikte uygulaması biraz insanın elini kolunu karıştırabiliyor. Yani heyecanlanıyorsun, yani hayatında doğum görmemişsin. Hayvan gözünün önünde doğuruyor, ne yapacağını şaşırıyorsun vesaire ama tabii bunları atlattık. Şimdi biraz daha profesyonel olduk. Mesela ben bu videoyu çekmeyecek olsaydım bu seslerin içinde yürüyecektim. Hiç kimse yok. Ben şehirde de asosyaldim. Böyle tam bir asosyal oldum. Şunları dinlemek yetiyor ya. Köy güzellemesi yapıyorum. Ha şu var. Ben yapar mıyım? Ee, kaç yıl yaparım bu işi? Ben tabii e, çok uzun uzun süre yapmayı düşünmüyorum. Kafamda bir şey var. Onu gerçekleştirdiğimde e, bu işi bırakırım. Zaten yaş da hani yaş ilerledikçe biraz daha şey yapıyorsun. Bu arada ben bu sene Aralığın yirmi sekizinde ani bir sırt ağrısıyla perişan oldum. Sonra nefes alamamaya başladım. Yani nefes alamamaya başladım derken ben gerçekten kesik kesik nefes almaya başladım. Derin nefes alamadım.
Derin nefes alamayınca acilen hastaneye gittim. Hastanede tetkikler yapıldı. Bir sürü iş yapıldı ama ne olduğunu bilemediler. Kızılcahamam Devlet Hastanesi. Ne olduğunu anlayamadılar. Sonra Ankara Sanatoryum'a gittim. Orada da tetkik, tetkikler yapıldı. İşte kan aldılar, şunu yaptılar, bunu yaptılar. Kanımda yüksek oranda pıhtılaşma. Akciğerimde bir buçuk litre su. O suyu aldılar. O suyu aldılar. Sonra kan sulandırıcı iğneler vesaire derken toparlamaya başladım. Kanserden şüphelendiler. Sonra veremden. Ama Allah'a şükürler olsun ki her ikisi de olmadı. Akciğere pıhtı atmış. O yüzden ben perişan olmuşum. Bana dediler ki sen bu halde nasıl yaşadın? Yaşayamadım. Aşırı derecede zayıfladım. Çok zayıfladım. Yeni yeni kendimi toparlıyorum. İnşallah daha da iyi olurum. Hayvanlar nerede? Tabii akciğere pıhtı atınca iş benim hastaneye yatışıma kadar geldi. Doktor hanıma dedim ki doçent doktor. Neydi ismi? Dicle Hanım. Sağ olsun yatırmadılar. Daha doğrusu yatıramadılar. Dedim ki Dicle Hanım, benim hayvanlarım var. Eğer ben hastaneye yatarsam onları satarlar. Hiç affetmezler. Bakacak kimse yok. Bakamazlar. Benim hayvanlar benden başkası ahıra girdim mi delirir. Bir gün gitmedim ahıra. Hastaneye saat sabah sekizde gitmek için. O gün inek buzağısını reddetti. Bir gün gitmedim. O gün aşılamaya gelmişler. Ben olmayınca hayvan strese giriyor. Buzağısını reddetti, kabul etmedi. Demek ki iki üç gün olmasam bunlar intihar eder. Beni çok seviyorlar. Kendileri. Tırsarlar da benden. Ben ahıra girince esas duruşa geçiyorlar. Tabii zamanında biraz Kaba davranmış olabilirim. Aslında hiç bana göre değil bu işler. Yani ben sattığım her buzağının arkasından oturup hüngür hüngür ağlayan adamım. Bir buzağı satsam geçerim bir köşeye ağlarım. Hep öyle oldu yani. Çok duygusal bir adamım. Keşke hep üretsem gitse ama işte doğanın kanunları var. Acayip bir şey bu insanoğlu. Ben bu işi yapmasam da yine burada yaşarım ya. Bazen işte söylüyorlar, soruyorlar vesaire ama yani burada yaşarım. Ne güzel yayılırlar şöyle yemyeşil alan. Simentaller de orada karşıda.